İyi mi bunun sesi? <laughs> Şimdi bu tablo çok güzel bir tablo. Neticeye geldik. Yani bizim 50-60 yıl önce böyle bir şeyi tahayyül etmemiz mümkün değildi. Ne böyle bir konuşmacı kitlesi, ne de böyle bir hazırun dinleyici kitlesi. Acele ediyoruz gibi geliyor. Büyük meseleleri kısa zamanda çözme gibi bir şeyimiz var. Bana göre bu muhteşem bir tablo. Türkiye'nin birikimini gösteriyor. Bir şeyi söyleyeyim, biraz tartışılsın. Türkiye tarihinin teolojiye, ilahiyata ait en birikimli dönemini yaşıyor. Bütün samimiyetimle ve de yani tetebbuatta da bu anlaşılır. Hiçbir dönemde bu kadar. Şimdi bakın bizim yani çok övündüğümüz dönemlerimiz vardı tabii tarih olarak başka ama ilmi açıdan yani bir şerh döneminden geçiyorsunuz, bir haşiye döneminden. Bugün karşınızda şu anda bu arkadaşların toplam kitabı sanıyorum 100'e yakın müellefat vardır. Hepsi de ben böyle düşünüyorum diyor. Bu önemli bir şeydir. Ben böyle düşünüyorum. Eskiler ne diyordu? Ben kimim ki ben? Ben bilmem. Nakale yankulu, nasara yansur. Bunlar başlangıçtır. Bugün içtihada ihtiyaç vardır. Ve bence hakikaten bunu tekrar tekrar söylüyorum. Bu ümit olsun. Dinleyici kitlesi, okuyucu kitlesi de böyle. Konuşan ve yazan kitle, hocalarımız da öyle. İlahiyat birikimi bugün kendi meselelerimizi kendi üslubumuz içinde çözebilecek, tartışabilecek, müzakere edebilecek meseleye sahiptir. Fakat buna bir ilim ahlakı, bir iman ahlakı lazım. Biraz oralarda eksiğimiz var, kaprislerimiz, nefsi efendim zaaflarımız olabilir. Ama müktesebat buna kafidir. Bunun devam etmesi lazımdır. O bakımdan bu tablo güzeldir. Bu bahsettiğimiz dini meseleler, sırat-ı müstakim olsun, diğer meseleler olsun. Bence bu konulardaki dine uygun tavrımızın ne olduğunu, nasıl olması gerektiğini anlamak için hepimizin bildiği bir Kur'an'dan bir şey vereceğim. Kur'an diyor ki Müslümanlardan bahsederken ba'dukum min ba'd. Ba'dukum min ba'd. Birbiriniz diyor. Şimdi Anadolu'da bu birbiriniz önemlidir. Baba evlat değil mi? Babalar evlatlarına bahsederken oğlum birbirinize dikkat edin, birbirinizi koruyun başkasına karşı. Şimdi Kur'an Müslümanlara, müminlere birbiriniz gözüyle bakmanızı söylüyor. İki, enfüsüküm ifadesini kullanıyor. Gene aynı birbiriniz anlamında kullanır. Hadis-i şerif malumunuzdur, değil mi? Kendin için istediğini başkası için istemediği müddetçe mümin olamaz. Çok basit aslında. İtikat basit. Amel zor, amel.
O bakımdan empati yaparak bugünkü çağdaş ifadelerle Kur'an ve sünnet bunun zaten formülünü koymuştur. Ve acele etmeden yola devam diyelim. Allah cümlemizi muvaffak etsin. Fahrettin Hocam.